Hastamız daha önce e, yapılan TAVİ operasyonu sonrası tekrardan nefes darlığı, göğüs ağrısı semptomları başlaması üzerine kliniğimizde yapılan tetkiklerde ve ekokardiyografide hastanın kalp kapağında tekrardan kaçırmalar olduğu tespit edildi. Sonrasında bu hastaya bu artan kireçlenmeye bağlı kalp kapak içerisine tekrar bir kapak takılma endikasyonu oluştuğu görüldü. Bu hastamıza yapılan bu işlemde transfemoral yolla açık kalp ameliyatı olmaksızın bir girişim planlandı ve hastamızın kalp kapağı bu şekilde takıldı. Şifa ile sonuçlandı.
İleri aort darlığı özellikle de yaşlı hastalarda önemli bir sağlık problemidir ki bu hastalara müdahale edilmediği takdirde çoğu kez yoğun bakımlara yatışlar ve hastalarda en kötü beklediğimiz sonuç olan ölüm de görülebilmektedir. Bu yüzden bu hastalara müdahale etmek gerekir. Daha önceki yıllarda bu hastalara sadece ameliyatla müdahale edilebiliyordu ama son on on beş yıldır bu hastalara kasıktan kapak değişimi işlemi yapılabilmekte. Bizim Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi Kardiyoloji Kliniği olarak da yaklaşık üç yıldır bu işlemleri fazla miktarda yapmış bulunmaktayız.
Bu hastamızın özelliği kapak içine tekrardan kapak işlemi yapılmış olmasıdır ve bu Urfa'da ilk defa yapıldı. Teyzemiz damarında herhangi bir yetmezlik ya da darlık semptomu oluşturmadan şifa ile tedavi edildi. Bunun dışında hastanemizde çeşitli özellikle girişimsel işlemler de yapmaktayız. Bunlardan bir tanesi yapısal kalp hastalığı dediğimiz kalp deliğinin kapatılması, perifer damar işlemleri dediğimiz ayak damarlarının açılması, yüksek tansiyona sekonder böbrek arteri daralan hastalarda böbrek arterleri açılabilmekte ve özellikle kalp damar işlemlerinin hepsi hastanemizde başarıyla yapılabilmektedir.